Şimdi sunumun belli bir süresi var.
Kendinize getirilir.
İşte uzatmamak adına bölünmemesini ben rica edeceğim. Çünkü amatör sunumcularız zaten hepimiz. Daha sonra müzakere bölümünde zaten konuşabiliriz. Bir de bu zaten özet. Yani burada her şeyi beklememek lazım. Bu yaklaşık 700 sayfa civarında bir kitap çalışmasının sadece şu bahsedilen eğitim yaklaşımı ve bilim felsefesine üzerine değerlendirmelerin çok ufak bir kısmı. Fikir olarak veriyor size sadece ama yine de önemli ölçüde tatmin edebilir. Ben öyle tahmin ediyorum. Fakat detaylı ispatları o kitap çalışmasının içinde var. Başlayalım, hemen ben gireyim. Bir 15-20 dakika sürebilir. 10 dakikayı geçecek o ama ancak bu kadar özet yapabiliyoruz. Öbür türlü tatmin etmeyecekti. Bediüzzaman Said Nursi'nin asrın başında yenilikçi bir eğitim projesi olarak takdim ettiği şu sunumumuza da başlayalım bir taraftan. Onu başlatmadık çünkü.
Yani onu yansıtsana.
Şöyle PowerPoint'in 2014 yeni animasyonlu girişleri ile sizi karşılayalım. Evet, bu şekilde. Evet, Bediüzzaman Said Nursi'nin asrın başında yenilikçi bir eğitim projesi olarak takdim ettiği akli ve dini ilimlerin, hemen geçelim. Şöyle eğitim yaklaşımımız olarak biz maddelere ayırdık. Evet, akli ve dini ilimlerin bir arada okutulmasıyla beraber birbirleriyle barıştırılması ve kaynaştırılmasının özel ismi olan Medresetüzzehra Eğitim Yaklaşımı'nın bilim felsefesini oluşturmaya ve yaratıcının varlığına dair diğer bilimsel yaklaşımlara alternatif olacak düzeyde bilimsel model, yorum ve kabul görecek ilmi yaklaşımlar öğretmeye katkıda bulunarak yaratıcının varlığını kabul eden bir eğitim yaklaşımının bilim dünyasına biz nasıl takdim edeceğiz ve nasıl takdim edileceği hakkında bazı çözümlemelerimizi size burada özet olarak paylaşacağız. Bu konuda biraz evvel dediğimiz gibi detaylı incelemelerimiz var ve delile dayalı ispatlamalarımız da var. Onların tamamı Allah eğer nasip ederse, ömrümüz yeterse ve bize de imkan verirse, birileri de yardımcı olursa, olmazsa kendimiz teşebbüs edeceğiz. Olağanüstü bir hazinenin keşif yolculuğu, Risale-i Nur İzah Metinleri isimli kitap çalışmamız içinde akademik camianın nazarlarına takdim edilecektir. Çağdaş pozitif bilim, duygularımızın ve deneylerimizin bize tanıttığı olayların birbirleriyle olan ilişkilerini ve hangi kanunlara uyarak ortaya çıktıklarını belirtiyor ve açıklıyor. Ama sadece bununla ilgileniyor. Böyle bir bilgi birikimini ifade ediyor ve ne yazık ki bu kadarla kalıyor. Çoğu zaman bir bilim adamının kendi felsefi görüşünü ifade etmek için bilimsel bir veriye getirdiği taraflı yorum Ve bu veriden çıkarttığı subjektif, kendi baktığı açıdan gördüğü, çıkarttığı sonucu bilimin kendisiyle karıştırıldığını, bilim diye takdim ettiğini ve bilim gibi kabul edildiğini görüyoruz. Bu yanlışlığa sebep olanlar da maalesef subjektif görüşlerini kasten bilim gibi halka sunmakla çekinmeyen bilim insanlarımız. Bunları açacağız İnşallah. Bir dakika, bir geri gelelim. Evet. Evet. Mutlak kesinliği ispatlanmamış ve deneysel veriye sahip olmayan, bakın deneysel veriye sahip olmayan bir yaklaşım ise eğer ciddi akli delillere dayanan incelemelerle desteklenen doğru mantıki çıkarımlara sahipse alternatif bir bilimsel model ve yorum olarak benimsenebilir. Bizim düşüncemiz bu, bu noktada. Kanaatimiz bu. Bu konuda kafa yorduk ve bu çıkarımı yaptık. Ve bu tercih edilebilir model üzerinden araştırmalar yapılabilir. Devam ettiğimiz zaman ne kastettiğimizi çok daha iyi anlayacaksınız. Kafanıza oturacak. Bu türden yaklaşımlar şu. Bilimsel nitelikte bir çalışma modeli özelliğini kendilerinde bulundurduklarından yalnızca subjektif bir fikri yaklaşım olarak görülemezler. Felsefe kategorisinde değerlendirilemezler. Yani ne demek istiyoruz? Şu hocam. Tek bir yaratıcının var ettiği, inşa ve idare ettiği kabul edilen bir kainat modeli düşünün. Böyle bir model. Mesela bilim camiasında literatüre girmiş bir eksikleriyle, kusurlarıyla bir akıllı tasarım modeli var. Alternatif gibi, buna benzer. Akli delillerle doğruluğu ortaya koyulabildiği ve teorik olarak da olsa, bakın mutlak gerçek değil. Zaten dinin, imanın hiçbir hakikatları mutlak gerçek değildir. Dinin de öyle bir iddiası da yoktur, imtihan dünyasıdır zaten. Teoriktir. Ama teorik de olsa, teorik olan şey bilimsel değildir, delili yoktur, ispatı yoktur, akli değildir anlamına gelmez ki. Her şey elle tuttuğun, gözle gördüğün şeyden ibaret değil. İşte biz bunu burada yapabildiğimiz kadar özet olarak anlatmaya çalışacağız. Şimdi teorik olarak da olsa zorunluluk derecesinde bir kesinlik arz eden mantıki çözümlemelerle modelin gerekliliği ispatlanabildiği için bilimsel nitelikten uzak sayılamaz. Evrim teorisi benzeri yaklaşımların ise kurgusal nitelik arz ettiklerinden bilimsel kategori içinde değerlendirilmeleri bizce, kanaatimizce mümkün değildir ve uygun da değildir. Şimdi soruyoruz. İlim adına ortaya koyulan bir üründen ne beklenmelidir? Kıymeti nasıl ölçülmelidir?
İnsana ne vermelidir ki ve nasıl bir içerikle takdim edilmelidir ki gerçek anlamda bir ilim olarak kıymetli sayılsın? Acaba kainatı daha iyi anlama yolculuğunda yol arkadaşımız olan bilim ya da ilim ne gibi özelliklere sahip olmalıdır ki kendisiyle olan bilgi alışverişimiz boyunca bizi her defasında şahsi gelişimimizde daha yüksek basamaklara taşısın? Bizim kanaatimiz odur ki eşyanın oluşumunu ve işleyiş kanunlarını keşfetme yolunda çalışan ve bütün bunların inceliklerini ve prensiplerini ortaya koymak noktasında çok maharetli olan modern çağın bilim ve felsefesi, insan ruhunun yükselişine ve onun şahsi gelişimine bir katkıda bulunmaktan çok uzak kalmaktadır. Çünkü verdiği bilgiler ruhsuz, donuk, kasvetli ve anlamsızdır. Anlamlı bir yorum getirilmemiş bilimsel bilgiler ve bilgi yığınları insana korku, dehşet ve hayret duygularından başkaca bir şey vermemektedir. Bilimin kainatı doğru bir şekilde yorumlayıp sistematik ve anlamlı sonuçlar çıkarmak gibi bir hedefinin de olduğu zaman zaman iddia ediliyor. Ama bu olsa bile, böyle bir iddia yapılsa bile bu yönde kullanılan yöntemlerin sığlığı ve bakış açısının darlığı çağdaş bilim felsefesinin samimi ve güvenilir olmaktan çok şüphe uyandıran bir mahiyet arz ettiğini göstermektedir. Bunu netleştirelim istiyoruz. Örneğin, yeryüzü toprağının fiziki özelliklerini inceleyen bir bilim dalı. Toprak yapısının tarıma elverişli olacak kadar yumuşak, inşaata müsaade edecek kadar da sert bir kıvamda olduğunu ve böyle hassas bir ayarın rastgele ortaya çıkmasının ne kadar düşük bir ihtimal olduğunu elbette hesap edebilmektedir. Fakat sorun şurada başlıyor. Bilimsel çalışma olarak takdim edilen ürünlere bakıldığında toprağın en ince fiziki özelliklerinin tanımlandığı, en detaylı kategorilerle sınıflandırılıp bu yönde inanılmaz detaylara girildiği halde, bakınız, bu yeryüzünün neden insan medeniyetinin oluşması için bu kadar müsait bir yapıda olduğu, böyle olmasının medeniyetimiz ve insanlık için, medeniyetimiz ve insanlık için ve bilim adına ifade ettiği anlam ve kıymetin ne olduğu, böyle bir bilginin kainatı anlamlandırma yolculuğumuzda insanlık için ne ifade ettiği. Değil mi? Devam ediyoruz. İstifademize kasten sunulmuş olduğu, sahip olduğu özelliklerle açıkça anlaşılabilen bu yapının nasıl bir kudretin mucizesi olarak karşımızda durduğu ve böyle bir yardıma nasıl bir teşekkürle karşılık verilmesi gerektiği gibi soruların, çok ciddi sorular bunlar, önemli sorular bunlar. Bu soruların bilim dışı ve konu dışı bırakılması, bilimin insan ruhuna ve gelişimine sağlayacağı manevi yükselişten ve anlamlı bir bilgi faaliyeti olma özelliğinden tüm insanlığı mahrum bırakıyor. Maalesef böyle.
Halbuki elde edilen bilimsel verilerin ifade ettikleri manaların açık yüreklilikle itiraf edilmesi, bilime ve insan aklına saygı sebebiyle gerekmez mi diye soruyoruz. Mesela şöyle deniliyor. Bakınız. Bilimsel amaca uygun değildir bir tanrıyı düşünmek. O ihtimali düşünmek bile bilimselliğe yakışmaz deniliyor. Peki neden? Neden? Bakınız. Şu önümüzdeki bilgisayarın veya böyle bir bilgisayarın, biz açtık içini gösteriyoruz ki mesele detaylı anlaşılsın diye. Görmediğimiz bir bilgisayar mühendisi tarafından ya da detay özelliklerini bilmediğimiz bir fabrika tarafından üretildiğini düşünmek. Böyle bir çıkarım yapmak ya da ilk etapta o düşünce üzerinden araştırmaya girişmek. Bilimselliğe hangi nedenle aykırıdır? Bunu iddia edecek bir bilim adamı var mıdır? Yoktur. Olmadığı halde ve bu bilgisayarın maddeleri bir araya gelmiş de onu kendi kendine oluşturmuş demek bilimselliğe daha uygun olmadığı halde bundan çok daha mükemmel canlı, konuşan, gülen, üzülen, ağlayan canlıların veyahut da şu düzenli kainatın akıllı bir bilinç, yani şuur sahibi, yani harici bir sebep tarafından, bir yaratıcı tarafından yapıldığını düşünmek bilimselliğe aykırı. Ve böyle muhteşem bir tasarımın maddelerinin bir araya gelerek kendi kendine oluşturduğunu iddia etmek bilimsel gerçek. Öyle mi? Bu nasıl bir mantıktır ve bilime saygısı olan böyle bir şeye inanır mı diye soruyoruz. Bilim felsefesi olarak lanse edilen, temel taşı bu. Bilimsel düşünce tekniğinin temel taşı. Biz yaratıcı yokmuş gibi hareket ederiz, bilim tarafsızdır. Sözleri inandırıcılıktan çok uzaktır. Tarafsızlık iddiasında bulunuluyor ama tarafsız davranılmıyor. Öyle bir şey var mı? Her zaman ve her durumda yaratıcı yokmuş gibi davranılıyor. Baştan tüm kabuller yaratıcının yokluğu üzerine bina edilerek her şey öyle anlatılıyor. Çiçek yapıyor deniliyor. Tabiat yapıyor deniliyor. Hatta tabiat yaratıyor deniliyor. Çok rahatlar bu konuda. Peki bu nasıl bir tarafsızlıktır diye sormamız gerekmiyor mu? Sormayacak mıyız bunu? Kanaatimizce bu eleştirdiğimiz takdim tarzı tarafsızlık da değil, gerçeğe taraftarlık da değil, hatta bilim de değil kesinlikle. Tamamen kendi zihninde kurgulayıp inandığını, kendi felsefi düşüncesini bilim diye anlatmaktan başka hiçbir şey olmadığını düşünüyoruz. Bizim düşüncemiz bu. Aslında çoğu insanı böyle bir hataya sevk eden düşünce bu kainatı yaratan ve idare eden ve maddiyat cinsinden olmayan bir yaratıcı düşüncesini daha baştan reddetmek ve zorlama da olsa bu ihtimalin haricinde olan bir cevap aramaya kendine mecbur bilmektir. Başka bir cevap bulmalıyım onun haricinde. Ona mecburum. Böyle bir Düşünceyle hareket ediyor. Daha baştan reddetmenin adına ön yargı deniliyor. Hepimiz biliyoruz. Değil mi? Aslında bilimsel düşünce tekniğine de tamamen aykırı bir şey bu. Fakat bilimsel düşünce tekniği adına kişisel tercih ve şartlanmaları dayatmak maksadıyla bilimsel düşünceyi bile bu hata düşünceye alet etmek ve bu şartlanmayı bilimselliğin gereği gibi sunmak ve bir yaratıcıyı varsaymanın veya varlığı ihtimalini düşünmenin bile bilimsel düşünce, araştırma ve gözlem tekniğine aykırı olduğunu ifade ederek bu alanda kısıtlayıcı kurallar koymak bizce, kanaatimizce bilim adına utanılacak bir yaklaşımdır. Böyle bir kuralı dayatmak, bilim yaptığını iddia eden hiçbir kimsenin haddi değildir ve olamaz. Yaratıcının varlığı ihtimali karşısında böyle bir kural olacak şey midir? Bunun adına nasıl bilimsel düşünce tekniği denilebilir? Bu tamamen bilim dışı bir düşünce tekniğidir. Bilimsel düşünceye asıl uygun olmayan tavır, yaratıcının olabilirliği ihtimaline karşı kesinlikle yokmuş gibi davranmak. Bütün kural ve kaidelerini bu hata kabul üzerine bina etmek. Kainatın bütün işleyişini yaratıcı yokmuş gibi anlatmak ve öyle yorumlamak. Bir yaratıcının varlığı fikrinden bile rahatsız olmaktır. Evet, bu rahatsızlığı bir takım ateizm taraftarı kişiler bizzat dile getiriyorlar. Çok var böyle. Dawkins mesela rahatsız oluyorum diyor bu düşünceden. Bir yaratıcının olabilirliğini bile, düşünmeyi bile bilime ve bilimsel düşünceye uygun görmediklerini söylüyorlar. Fakat biz bu noktada yine soruyoruz. Bakınız. Yaratıcının varlığı düşüncesi bilimselliğe neden uygun olmasın? Tam tersine çok da uygun olabilir. Bakınız şimdi. Aynı örnek üzerinden gidecek olursak. Bu önümüzdeki bilgisayarın kendi kendine oluştuğu düşüncesi mi? Bakınız. Yoksa onun bir mühendis ve bir fabrika tarafından yapılmış olabileceği ihtimali üzerinden bir araştırmaya girmek mi? Hangisi daha mantıklı?
İkincisi.
Ve hangisi bilimsel düşünce tekniğine daha uygun görülebilir? Söz konusu bilgisayar hakkında daha baştan ve hiçbir fikrimiz yokken bile ikinci fikir çok daha sağlıklı bir yaklaşım değil midir? İşte şu görünen eşyayı o eşyanın icat ve idare kanunlarından ibaret olan bu ifadeye dikkat. Şu görünen eşyayı eşyanın sadece icat ve idare kanunlarından ibaret olan tabiat ile açıklamaya çalışmak veya kanunlarıyla. Tasarımcı mühendisini ve üretici fabrikasını hesaba katmadan bir bilgisayarın yapılış, kuruluş ve çalışmasını sadece işletim sistemi programı ile izah etme gayretinden farksızdır ve anlamsız bir çabadır. Kanaatimizce böyle bir yaklaşım hikaye anlatmaktır. Asılsız bir bilim kurgudur, safsataya gerçek demektir, bilimsellik değildir. Biz de bunu diyoruz. Bilim adına bunu diyoruz. Akıl adına bunu diyoruz.
Eşyanın oluşumunu bir yaratıcı ile izah etmenin bilimsel düşünceye daha uygun ve akla yatkın, çok daha makul ve kabul edilebilir bir yol olduğunun acaba izahı yapılabilir mi? Böyle bir yol olduğu, daha kabul edilebilir bir yol olduğu ve içinde zorunluluk derecesinde kolaylıklar barındıran bir alternatif ihtimal olduğu, sadece daha makul olmakla kalmayan, alternatif diğer yolların da çıkmaz yollara saptığı ve imkansızlık derecesinde zor olduğu ortaya koyulabilen, ispatlanabilen ve eğer bilimsel olarak kabul edilecek bir model varsa bu modelin bilimsel nitelikte kabul edilmeye çok daha layık olduğunu açıkça tespit etmemiz gerekiyor. Şimdi özet olarak onu yapmaya çalışacağız inşallah. Bu noktada bir kavram tespitine ihtiyaç var. Başta biraz söyledik ama daha net ortaya koymak istiyoruz. Bu önemli bir konu çünkü. İspatlamaktan neyi anlıyoruz? İspatlamaktan neyi anlıyoruz? İspatlamak ne demektir? Bir iddianın kesin bir delile sahip olması neyi ifade eder? Akli delil ile somut gerçeklik, mutlak gerçeklik arasındaki fark nedir? Öncelikle bir şeyin somut ve görsel bir gerçekliği yoksa bile, elle tutulur, gözle görülür bir gerçekliği yoksa bile, akli bir delili ve ispatı pekala olabilir. Elektrik, elektromanyetik kuvvet, yerçekimi kuvveti, bunların hangi birini görüyoruz? Hangi biri somut? Hangi biri görsel? İspat ise bir iddianın doğruluğunu delil göstererek apaçık meydana çıkarmak manasını ispat eden bir kavram. Şimdi bir yaratıcının varlığına temas eden konularda elinizle tutup gözünüzle göreceğiniz, biz bunu kabul ediyoruz bakın. Biz bir inanan olarak veyahut da bilim felsefesini dinle bağdaştırmaya çalışan ya da bir yaratıcının varlığını kabul eden bir kainat modelini destekleyen bir bilimsel yaklaşıma sahip bir insansak, biz demiyoruz ki bu mutlak kesinliğe sahiptir, somut delili vardır. Böyle bir iddiamız yok. Dinin de böyle bir iddiası yok. Fakat şudur. Şimdi bir yaratıcının varlığına temas eden konularda biz bunu kabul ediyoruz. Elinizle tutup gözünüzle göreceğiniz deneysel biçimde doğruluğunu teyit edeceğiniz, tecrübe edeceğiniz tarzda deliller yok. Yok. Biz bunu kabul ediyoruz. Zaten gayba iman etmek, imtihan sırrı bunu gerektiriyor. Fakat bu noktadan hareketle ve böyle diye sorun burada başlıyor. Bu meselelerin akla uygunluğunun olmadığını veya kesinlik içeren mantıki delillerinin bulunmadığını söylemek, hakikate karşı çok büyük bir haksızlık ve hata bir hüküm olur. Burada vereceğimiz misal çok yaygın kullanılan bir misaldir. Fakat meselenin mahiyetini ve temel mantığını anlamakta oldukça yardımcı olmaktadır. O yüzden bu misalin üzerinde önemli durulması gerektiğini düşünüyoruz. Misalimiz şöyle. Şöyle düşünelim. Bir ressamın perde arkasından bize sadece fırçası görünecek şekilde çalıştığını farz ettiğimiz durumda o resmi bir ressamın yaptığını nereden anlarız? Nereden anlaşılır?
Bunu soruyoruz. Ressam görüş alanımızın dışında diye resmi boya ve fırçadan mı bilmeliyiz? Halbuki incelediğimizde görürüz ki o boyaların ve fırçanın kendi kendine işleme ve sanat kabiliyeti bulunmuyor. İşte bu durum bize o sanat kabiliyetine sahip bir ressamı arattırır ve varlığını sanki görmüşüz gibi aklen kabul ettirir. Size soralım, bu misalimize göre bir ressamın varlığının görsel ve maddesel bir delili, yani deneysel anlamda bilimsel bir delili olur mu? Var mıdır? Olabilir mi? Görünmüyor ki. Elbette olmaz ve olamaz. Biz var demiyoruz. Olması da gerekmiyor ki. Varlığının kabulü için ya da ispatlanması için görsel olarak görülmesi gerekmiyor ki. Çünkü deney ve... Yani neden? Deney ve gözlem sahanızın dışında bir etki edici var. Eserleriyle kendini gösteriyor. Fakat böyle diye, yani sahanın dışında diye, gözlem sahanızın dışında diye, deney sahanızın dışında diye, elle tutulup gözle görülmüyor diye. O ortada görünmeyen, ortada görünen iş görünüyor ama, eser görünüyor ama gerçek etki sahibi olma özelliğini gösteremeyen, kabiliyet kendinde olmayan ve o işi yapabilecek kabiliyet kendisine bulunmayan nesnelere vermek, herhalde perde arkasında sanattan anlayan maharetli bir ressamın bulunduğuna hükmetmekten daha fazla bilimsel değildir.
Eser.
Hiçbir kabiliyeti olmayanın yapması daha kolay, öyle mi? Tabiatın, tabiat kanunlarının eşyanın kendi kendisini bu şekilde ortaya çıkarması bir yaratıcının bütün eşyayı yapmasından daha mı kolay? Biz bunun bütün açılımlarını en detaylı şekilde yaklaşık 200 sayfa civarında Tabiat Risalesi açılımları içinde kitabın en renkli, zevkli ve detaylı bölümü olan Tabiat Risalesi açılımlarındaki bütün hepsi video olarak seminerlerini verdik bütün metnin. Onların da görsel destekli ve internete de yükledik. Arzu eden elektronik kitap olarak da yayınlandı. Bütün bunların detayları orada var.
22 dakika oldu hocam, toparlayabilirsek.
Hemen bitiriyorum hocam. Az kaldı zaten.
Bir ara bir TRT program vardı herhalde, sadece fırçayı gösteriyor.
Aynen. Ay o mesela.
Ha, ama ha, çok güzel şeyler, evet.
Yani bu işte şöyle yapıyoruz hemen. Az kalıyor. Eşyanın üzerindeki sanat son sayfa zaten. Bu sayfalar zaten 20 punto. Yarım sayfa diyelim. Eşyanın üzerindeki sanat gözle görülmeyen ancak akıl ve kalple anlaşılabilen ve takdir edilebilen manevi, soyut bir gerçekliktir. Doğru mu?
Her ne kadar maddesel ve görsel delilimiz mevcut değilse de maddi gözümüzle gördüğümüz sanat eserinin varlığı ressamın varlığına yeterince güçlü ve kesin bir delil niteliğindedir. Ve bu gözle görülen işin, yani sanat eserinin varlığının, ressamın varlığının doğruluğu için bilimsel nitelikte delil olarak görülmesi ve ressamın varlığının delillendirilmesi yolunda kullanılması gayet kabul edilebilir ve akıl gözüyle doğruluğu görülebilir mantıki ispatlar özelliğindedir. Biz bunu kabul ediyoruz. Kanaatimiz bu yönde. Ve bunun üzerine böyle bir kainat modeliyle bilimsel araştırmaları yapmayı, yorumları da o şekilde yürütmeyi gayet bilimsel görüyoruz. Felsefi değil bu. İşte bir yaratıcının varlığı hakkında eserden eser sahibinin varlığına intikal etmek temelinde şekillenen akli deliller de aynen bu özellikte. Hem gayet güçlüdürler, hem akıl ve mantık uyumlulukları muhakkaktır, hem de kesinlik derecesinde ispat etme niteliğine sahiptirler. Bizim söylediğimiz ve iddia ettiğimiz budur. Son cümlemiz, bitiriyoruz. Bir yaratıcının varlığının gerçekliğine yönelik tümevarımsal mantıki çıkarımların bilimsel düşünceye ve bilimsel delillendirmeye uygunluğu ve yatkınlığı bizce şüphesizdir diyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz hepinize. Şöyle sunumumuzun girişini de kapatmış olalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Yani gayet güzel.
Bu şekilde bir şey yaptık. İnşallah bunun detayları